Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi ikinci videoyla karşınızdayım. Hemen elleri çıkartıyorum ve çantamıza zulaladığımız, mad zulaladığımız malzemeleri çıkartalım.
Ne yaptığımız? Zor
Gelin. Ellerim donacak benim bu videoda. Bunu baştan bir söyleyeyim.
Ay parmaklarım yok, tutamıyorum telefonu böyle.
Tıraş köpüğü.
Allah.
Kamerada çıkıyorum değil mi Jane?
Evet.
Tıraş köpüğü, silicer, buz, boya ve karıştırma kaşığı. Evet, çantamızı geri takabiliriz. Şimdi güzel bir Poyraz'dan yardım istiyorum.
Ay burnum.
Poyraz, bana temiz kar getirir misin? Ben başlıyorum arkadaşlar. Şurada yapalım, ne dersiniz? Bu skalı açalım.
Olacak mı çok merak ediyorum.
Ben de.
Ay emiyor.
Donuyormuş, donuyormuş hemen. Evet, donmuş tıraş köpüğü.
Donmuş mu?
<laughs> Sıkamıyorum arkadaşlar. Evet, tıraş köpüğü de sıkıyoruz. Ve ben artık elimle mi karıştırsam, bununla mı karıştırsam bilemedim.
Ay onunla karıştı. Sileceği ekle bakayım.
Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Hemen silicel ekliyorum. Ben daha çok deney yapıyoruz arkadaşlar.
Ay oluyor. Ay oldu valla.
Ne sandın gülüm?
Ay çok mu şu anda?
Dondu. Dondu ellerim. Hissetmiyorum şu anda. Hissetmiyorum, gerçekten hissetmiyorum. Biraz daha...
Sili.
Arkadaşlar nasıl sıcak su slime'ımızı ne yapıyordu? E, yumuşatıyordu. İşte bozulmasını engelliyordu yani. Bozulunca sıcak su eklerdik ki acaba soğuk buz ne yapacak? Şu an onu düşünüyorum. Elim. Elim. Bitti yani arkadaşlar elim.
Hasta olacak Buse abla.
Oh. Oh. <laughs> Ah, keşke eldiven giyseydim.
Koş git giyin. Ay çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Yani dokusu güzel ama tabii ki de slime gibi açılmıyor.
Elim çok kötü.
Ay çok güzel oldu.
Bakar mısınız, kızardı hemen. Şişti falan arkadaşlar, bir şeyler oluyor ellerime. Aa, Jane alır mısın şunu?
Aldım.
Jane, elim, elime bir şeyler oluyor. Elim kızardı bak bak bak.
Şişmedi tabii ki.
Donuyor mu lan elim yoksa? <laughs> Arkadaşlar orada bir tane musluk var. Elimi yıkamak istiyorum ama korkuyorum elimi yıkamaya.
Soğuk mu sıcak mı?
Sence? Kaynar su akacak hali yok buradan Jane.
Nasıl?
Bu.
Arkadaşlar elimi, elimi hissetmiyorum.
Buz çıkıyormuş.
Ay. Eldivenini giysen, eldivende de yapılıyor artık. Yaptın zaten. Oynaması kaldı.
Evet. Ayrıca hiç elimi kullanmadım ki yine de giyebilirmişim.
Hı hı.
Hissetmiyorum.
Boya.
Sakın yanlışlıkla bunu unutmayalım bunu ha.
Evet. Arkadaşlar şimdi bu birinci slime'ımız. Bu kere dursun. Şimdi renkli bir slime yapacağız. Yine aynı yerde yapalım. Bu sefer boyayla başlayacağım.
İçinden çubukla al.
Tamam, çıktı.
Heh.
Yeter bu kadar.
Önce bir karıştır bakayım. Kar nasıl yeşil olacak? Bak nasıl yayıldı görüyor musun?
Slime'ımız oldu.
Başım ağrıdı soğuktan biliyor musun?
Karıştıralım.
Bilmiyorum teyze.
Hı?
Konuş.
Hı. Evet arkadaşlar, Ceylin'i duydunuz mu?
Konuş.
Konuşsana bu sefer arkadaşlar, soğuktan şu an ellerimi hissetmiyorum ya.
Benim başım ağrımaya başladı.
Beynimi de, beynimi de hissetmiyorum. Evet şimdi.
Tıraş köpüğü eklemedim.
Sakin Ceylin. Tıraş köpüğümüzü.
Başım ağrıyor ya.
Tıraş köpüğümüzde bir şey olmuş arkadaşlar. Soğuktan mı acaba? Sallayalım güzelce. Bu kadar oluyor. Şimdi sileceğim. Bakalım nasıl olacak, gelin.
Hani silecek dedin mi?
Ekledim ekledim. Oluyor oluyor bak. Eldivensiz yapma fikri çok saçmaydı. Kabul ediyorum.
Silecek ekle biraz daha bakalım.
Neden böyle oldu anlamadım.
Demek ki güzel güzel olmuştu.
Ah!
Oldu.
Oh my god.
Oldu be.
Alamayacağımız bir yere düştü arkadaşlar.
Ne?
Tıraş köpüğümüzün kapağı.
Ne?
Evet.
Şuraya mı?
Nereye düştü?
Hı hı.
Hani?
Deliğe düşmüş.
Elimle dağılsam mı arkadaşlar?
Sağ ol. <laughs> Eline bak. <laughs> Çarpıldı. Konuş.
Ne dersiniz, olacak mı?
Olur.
Bence bu fail oldu.
Sili ekleyeyim mi sili?
Sili ekleme yani, fail oldu bu. Sillik bir durum kalmadı ki. Baksana.
Tamam, olmuşumuz nerede? Olmuşumuzu oyna.
Olmuşumuz burada.
Bir dokunabilir miyim? Dur.
Eldivensiz sakın dokunma. Donar elin.
Ama hissetmem ki eldivensiz.
Ben de hissetmiyorum. Hissetme. Poyraz oynasın, şimdi karıştıracağım arkadaşlar. Ama kardan slime olmuyormuş diyelim. Çünkü bu bizim hayalimizdeki slime değil. Hani annem der ya bilmem ne bilmem neye slime'a slime demem falan yani.
Tuzlu.
Öyle arkadaşlar yani esnemeyen, keyifli hissi vermeyen slime'a slime demeyiz biz. Bu yüzden hiç olmamış sayıyorum bunu. Ve bunu, evet Poyraz'ın dediği gibi bu arada tuzlu slime'a benzemiş. Gelin üzerine kar taneleri var bakın.
Üzerindeki kartenlerini gördünüz mü? Şimdi bunu bu slime'la karıştırıyorum.
Şimdi bu yeşillikleri ne yapacağız acaba?
Hiçbir şey yapmayacağız. Üzerini beyaz. Üzerini beyazlarla örteceğiz. Arkadaşlar ne yapacağım, ne yapacağım ya?
Tamam, bu slime'ı al, dönüşte çöpe atarız.
Evet, bu slime'ı alıyoruz. Nereye koyalım?
Şuraya koyalım.
Bu slime benzeri şeyi, asla slime olmayan slime benzeri şeyi alıyoruz arkadaşlar. Bak <laughs> oynanıyor en azından. Poyraz, bana bir sürü temiz kar lazım. Gel.
Daha hızlı elinle yapabilirsin.
Tutabilirsin sen de. Onun dışında bence gayet de fark edilmez seviyede. Değil mi?
Hı hı.
Bak.
Dondum.
Gidiyoruz.
Çöpe atalım slime'ımızı, eve gidelim.
Arkadaşlar hoşça kalın diyoruz herkese. Poyraz onu bırak.
Çöpe atışımızı gösteririz sonra.
Hmm. Gidiyoruz. Temiz <laughs> yakalandık arkadaşlar. Temizleyeceğiz, temizleyeceğiz. Dur. Al Poyraz şunu eline.
Tamamdır.
Sen al.
Karla diyor, karla.
Karla mı?
Benim maskeyi görmedi ama.
Ha? Hadi gidiyoruz. Hadi be.
Bay bay.
<laughs> Beşte tamam. Poyraz bıraksana hayvanı.
Beşte yemeğe geleceğiz arkadaşlar.
Onu içeri bırak, gidiyoruz hadi.
Evet, anahtarımız hazırda bulunsun da hemen girebilirim eve.
Kapat. Arkadaşlar bakın köpek arkadaşımız gelmesin yanımıza ama. Heh. Hadi hadi. Geliyor geliyor. Dikkatli olun, geliyor köpek arkadaşımız bakın. Yolda bakın, bana bakmayın.
Nerede ya?
Yavaş yavaş inmeye çalışıyor. Bakıyor oraya. Arkadaşlar biz gelirken yerler bu kadar dolu değildi. Ya, biz içerideyken ki yağan karla. Bakın köpek arkadaşımız geliyor, arkamıza bak.
<gasps> Allah.
Bir şey yapma.
Bir şey yapmaz herhalde. Höt deriz gider. Koşuyor şu anda biz bu arkadaşlar. Bakın.
Yazık, bir şey yapma.
Höt diyeyim de gitsin bari.
<laughs> Hayır, git. Git.
Slime'ımız çok başarılı oldu. Ben hiç başarısız saymıyorum. Sonuçta başarılı oldu. Bir topak haline geldi mi?
Ay.
Geldi. Bakın ellerim de mahvetti. Şimdi bunları güzelce yıkamamız lazım.
Araba mı geliyor?
Evet, Poyraz var. Karda adamlarımız da çok başarılı oldu. Bugün sizlerle iki video paylaştık arkadaşlar. İki videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de lütfen abone olun. Ve sizin oralarda kar yağıyor mu? Ve hangi ildesiniz? Hadi bunları bize yazın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın.